İstanbulspor karşılaşması. Fenerbahçe İstanbulspor maçı. Jorge Jesus. Portekizli teknik adam. 67 yaşında. Yaşının sebebini niye söylediğimi tahmin edebiliyorsunuzdur. Yerdeki futbolcu da 25-30 yaşlarında. Hadi 35 diyelim. Yani evladı oğlu yaşında bir futbolcu. Futbolcu yere düşüyor. Taç çizgisinin kenarında yerde birkaç böyle yuvarlandıktan sonra çizginin kenarına atıyor kendisini. Dördüncü hakeme dikkat. Hoca gidiyor. Oğlum diyor. Kalk yerden diyor. Ellerini açıyor, kollarını açıyor. Şimdi buradaki şu anda konuşulan konu Jesus adam öldürdü. Jesus adam vurdu. Jesus adam dövdü. Jesus futbolcuyu mahvetti. Şöyle oldu, böyle oldu, parçaladı yerlerde. Yani bu söylediklerinden aslında benim fikrim anlaşılıyor. Sinan abi yıllarca sağ kenarındaydınız, sağ içindeydiniz.
Sence ne yapıyor?
Ya babanın evlada yaptığı gibi kalk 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 oğlum, kalk kalk kalk, bir şeyin yok, kalk oyununa dön oğlum.
Bir de saçını okşuyor. Biliyor musun?
Kalk oğlum ya, başını okşuyor ya, bir de kafasını
En sonunda saçını okşuyor.
Ya Jesus şey yapacak bir insan değil ya.
okşuyor ya. Ya değil, onun için yaşını söylüyorum zaten.
Böyle dövecek mövecek.
Kim diyor onu tekmeledi veya şey yaptı bilmem.
Sosyal medya yıkıldı bugün ya. Bugün vallahi billahi ya.
Hakikaten mi? Ha.
En çok da Fenerbahçeli kardeşlerimiz, Fenerbahçeli dostlarımız diyorlar ki ne olur bir ekrana getirir misiniz?
Fenerbahçe bu yüzden
Galatasaraylılar diyor ki bir ekrana getirin, anlatın. Böyle böyle bir durum var nedir diye. Benim elimde maç görüntüsü olsa bir maçın görüntüsü 12 bin dolar. Size yemin ederim.
oha. O kadar mı ya?
Ama ispat edemem. 12 bin dolar tabii. İspat edemem ama yemin ediyorum. Vallahi de billahi de Jesus burada. Hani bir babanın evlada davrandığı gibi davranıyor.
Ya adamın karakterinde bu yok kardeşim.
Abdülkerim abi. Ben İstanbulspor yönetimiyle de görüştüm. Abdülkerim abi bakışı anlatıyor şu anda.
Fenerbahçe değil abi. Eyvallah Jesus olayı.
Yani ne bileyim
Yani evet diyorsun ki şu anda içten içe konuşmak da saçma.
yani
Niye gündemde? Niye böyle ama.
şimdi yani koskoca bir televizyon binası burası.
Hı hı.
İçinde koskoca 5 tane insan var. Bu insanlar da yani Sinan Engin, Rasim Ozan Kütahyalı, Ahmet Çakar. Hani Türk sporunda ve Rasim kardeşimiz de Türk medyasında.
Hı hı.
Hani sen de kendi dalında, mesleğinde hani burada hatırı sayılır 8-10 insandan, 10-15 insandan birileriyiz biz. Öyle değil mi? Evet. Futbol camiasında. Ve biz koca koca adamlar <laughs> oturacağız burada. Milyonlarca insan bizi seyrediyor. Şu hareketin yorumunu istiyorsunuz bizden haklı olarak. <laughs> Bu ne kadar komik bir şey değil mi aslında? Çünkü zaten bu konuyla ilgili sosyal medyadaki bu çılgınca feveranın hemen sesini İbrahim Yılmaz denen futbolcu çocuk kesmiş zaten.
Türkiye'de her şey siyasi yorumlar da komik.
Kesti.
Hemen kesmiş. Demiş ki ya kardeşim abartmayın, bir şey yok. Adam bana geldi saçımı okşadı. Babacan da bana şakalar yaptı demiş.
Evet.
Sonra yani bunu yorum yapmaya gerek yok ki orada canı yanan futbolcu kendisine böyle sert davranan bir hocaya hemen tepki verir yerde. Yerde. Adamın bir tepkisi yok. Çocuk kurbanlık kuzu gibi yerde yatıyor. Yan tarafta İstanbulspor Kulübesi'nden oraya saldırı olur.
Aynen öyle. Onu diyecektim. Tabii.
Sen benim oyuncuma yerde nasıl taciz ediyorsun diye falan. Yani Yani ilkokul zekasındaki insanlar durumuna düşürüyorlar bizi. Yani bu konu hakkında konuşturarak. Konuşun. Yani biz ilkokul çağı şeyindeki insanlarız. Bu çok tuhaf değil mi yani? Yani ya böyle bir şey yapılabilir ama buna zaten oyuncu zaten tepki verir. Tepki verir hocaya.
Tabii.
Tepki yok. Kulüple sen görüşmüşsün. Zaten yayıncı kuruluş İbrahim Yılmaz denen futbolcuyla röportaj yapmış.
Aynen öyle.
O röportajdan sonra hala bizim konuşmamız bana utanç verici geliyor. Hala o çocuğun lafının üzerine biz ne konuşacağız yani? Neyi konuşacağız? Futbolcu her şeyi söylemiş.
İş o kadar göründüğü kadar basit değil beyler.
Bekliyordum. <laughs> Vallahi bekliyordum.
Aa!
Bak beni anlamak için önce dinlemek lazım.
Bravo, buyur hocam, bekliyordum. Bekliyorum. Tabii buyurun hocam.
Kesinlikle Jesus'un yaptığı bu harekette en ufak bir sıkıntı yok.
Ne?
Peşinden şunu söylüyorum. Bugün Amerika'da, İngiltere'de, Türkiye'de. Ben kaç yaşındayım? 60. Diyelim ki benim çalıştığım yerde bir tane kız çocuğu var 25 yaşında.
Maşallah hocam, uzun ömürlü.
Böyle yapıyorum. Gelsene Apocuğum. Kızım nasılsın diyorum.
Ama taciz hocam, kadın farklı.
Müsaade et, müsaade et, müsaade et, müsaade et. Kızım nasılsın diyorum bak. Kızım nasılsın? Laf da bu.
İyi.
Hayatım demiyorum. Affedersiniz.
Ne?
Güzelim demiyorum. Hanım yavrum demiyorum.
Yavrum demiyorsun.
Hanımefendi nasılsınız demiyorum.
De bakayım nasıl diyorsun?
Yavrucuğum vardı bir de tartışma
Kızım nasılsın?
Teşekkür ederim amcacığım.
değil mi?
İyiyim.
Ha şimdi bakın.
Aa, taciz tutuklansın.
Müsaade edin, müsaade edin. Müsaade edin.
Sana ne, beni taciz etti, seni mi etti?
O, kamu davası.
Senin iyi niyetin başka bir şeydir. Şu ihtimal var mı? Karşında İstanbulspor değil de ruh hastası bir futbolcu var. Psikopat.
Ha, olabilir.
Yok mu yani? 180 tane, 200 tane futbolcu var Süper
Dolu dolu. Dolu var evet.
Evet, kendini yerden yere attı.
Lig'de. Bu X takımda olur, Y takımda olur, Anadolu takımı. Takım ismi vermeyeyim. Ama 20 taneden 18, 360 tane futbolcu var Türkiye Ligi'nde, Süper Lig'de. Jesus'un kontak kurabileceği. Kupa maçlarını vazgeç.
Benim sesimi alır mısınız?
İşlerinden biri psikopat olur. Canı yanmıştır. Jesus şakadan böyle poposunu hafif tekmeli, hadi yavrum der. Kalkar bir vurur. Risk bu. Risk senin kalbinde, kalbiyle ilgili en ufak bir sıkıntı yok Jesus. Bir baba gibi, dede gibi hadi oğlum kalk diyor. Kalk, bir şey yok. Halbuki onun kalkıp oyuna girmesi en direkt Jesus'un aleyhine.
Evet.
Takım 11 yeniyor. Halbuki burada 10 kalıyor.
Biraz ironi yaparak orada da hadi ya falan filan böyle yapıyor.
Ama bir gün başıma geldi. Kocaeli Süper Lig'de bir tane Yugoslav oyuncusu var o zaman.
Ha. Şey dönemi Güvenç Kurtar dönemi.
Bir hatırlamıyorum abi. Böyle yağmurlu bir gün.
Ömeroviç, Fahrudin Ömeroviç vardı.
Yugoslav ölmüş de olabilir. Yaşı 60 yaşıyorsa da 60-65'tir. Okay brother dedim. Şu ya. Okay brother dedim.
Sen mi dedin?
Ne var bunda? Hakem olarak okay brother dedim. Bir şey oldu, bir taç oldu.
Tamam kardeşim mi diyorsun?
Okay brother dedim. Ne var bunda?
Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim dedim. Okay brother. Normalde ne beklersin? Okay ref der.
Ne?
Okay hoca der.
Evet.
Böyle yaptı bana. Dokunsana bana. Yok okay brother de.
Okay brother.
Yap yap.
Okay brother.
Don't touch me dedi.
Senin ben
<laughs> Yap.
Bir dakika.
de dalarım yani hakem olsam da.
Bana dokunma dedi.
Şimdi be bilmem ne oğlu. Hani
Sinirlendim mi hocam orada?
çok sinirlendim. Çok, çok sinirlendim.
Ben hatırlıyorum o işi.
Adam bir şey yapmadı. Elime vurdu, itti. Vurmadı da itti. Don't touch me dedi.
94 falan o.
Çok pis bir suratla.
Aşağılamış seni ama.
Ha?
Aşağılamış seni.
Bir dakika. Şimdi ta dedim ki Ahmet, oyuncuya hep söylüyorum.
Değil mi ya? Dokunma bana.
Oyuncuya dokunmayın. Oyuncuya dokunmayın.
O sana ders oldu tabii.
Ders oldu. Söylüyorum genç hakemlere, yaşlı hakemlere alayına. Oyuncuya iyi niyetli, baba gibi olsun. Okey brother, haklısın. Özür dilerim ben yanlış karar verdim desem bile oyuncuya dokunma.
Olmuyor. Evet.
Bak 100 tane oyuncuya bunu yaparsa sağ ol Ahmet abi der.
Ego.
Tamam abi der. Yugoslav, o zaman Yugoslavya vardı.
Bir de sen herhalde değil mi?
Don't touch me dedi, elimi itti. 2. Bu olayda 100 tane oyuncu hayatında o çocuk ölene kadar İstanbulsporlu bana Jorge Jesus yerde yatarken babaca böyle popoma vurdu tekmeyle. Yani şey iyi niyetli onu anlatır. Ama 100 kişiden bir tanesi psikopat çıkar.
O doğru, doğru.
Kalkar Jesus'a vurur. Neyin ne olduğunu anlamayız. Maç yarım kalır.
Bu analiz doğru.
Ne çıkıyor burada?
Burada katılıyorum.
Demek ki bir psikopat tarafından yanlış anlaşılacak abartılı bir hareket yapma.
Bravo. Çakar çok zekice bir analiz yaptı. Doğru. Güzel.
Şu yapsaydı ne olurdu? Söyleyeyim ne olacağını. Jesus'un bu yaptığını Fatih Terim de yapsaydı, Sergen de yapsaydı, Şenol Güneş de yapsaydı. Hangi hoca yaparsa yapsın. Yerdeki oyuncu da aynı açıklamayı yapsaydı, aynı tepki, yani aynı tepkileri verseydi yerdeki oyuncu, onlara da hiçbir şey denmezdi.
Müziği verin.
Onlar da ceza almazdı.
Ama şu olurdu bak.
Aynen böyle. Aynen böyle.
Şunu söylüyorum.
Evet, aynen böyle.
Fatih Terim benzeri hareketi yapsaydı şu ihtimal daha yüksekti.
Aynen böyle. Aynen böyle.
İstanbulspor yedek kulübesi hop ne yapıyorsun diye
Ama o, niye hocam?
Hocam
hırlayabilirdi.
Niye?
görüntüyü bir ekrana getirebilir miyim?
Hocam niye peki?
Hepinizin dikkatinden
Niye? Niye?
Fatih Terim sabıkasından dolayı.
kaçan bir şey var. Niye Galatasaraylılar tepki gösteriyor ben anlamadım.
Söyle. Sevgili Galatasaraylılar.
Doğruyu söylüyoruz.
Bakın sevgili Galatasaraylılar.
Buyur.
Fenerbahçe olayı ayrı. Ali Koç olayı ayrı. Jesus olayı ayrı. Şimdi Fenerbahçe'nin hocası Jesus yarın bizim hocamız da olabilir. Yani Jesus herhalde kanım aksa sarı lacivert o Şaban'ın gol kralı filmi gibi değil. Jesus'a yönelik bu tür bir olay. Ha, Jesus bir yanlış yapar söyleriz. Ama gerçekten şu yapılan şey abartı. Abartı, gerçekten gerek yok. Ya ben ne yapayım? Jesus bir deha iyi oldu işte, Jesus Türkiye'ye geldi, bu pazara girdi. Bakmayın, bana güvenin. Ben bu Fenerbahçe'yi tanırım.
Rasim.
Yarın dayanamaz bunlar. Jesus'u kovarlar, üç maç yenilsin.
Ya Rasim deme öyle.
Biz alırız.
Rasim'cim deme. Rasim.
Biz alırız. Erden Timur hazır.